Bakacağız bu duruma. Bakacağız.
Bak buraya dikkatli gelebilirsiniz. Buraya dikkatli gelebilirsiniz. Hoppa. Çok değişik bir yer değil mi ya? Hoppa. Hoppa.
Burada biraz ben benim ayağım
Şuradan inilebilir aslında da.
Dur ben annemi getiriyorum.
Hadi git yardım et anneye.
Anne dur.
<laughs>
Dur geleyim. Ben denge durmayı öğrendim. Korkma. Sadece basacağın yerlere dikkat et. Hop.
Hı.
Kayma, dikkat et.
Aferin, çok güzel öğrenmişsin.
Sana da taş topluyordum buradan.
Bak burada kamp yapıyorlar hep Öykü. Yüzüyorlar da. Tın tın.
Geleceğim mi? Durdum.
Oh.
Evet. Cam kenarı bir yere oturalım. Bak güzel bir sahil. Aa, motosikletler de güzelmiş.
Bana biraz yardım edeceğim. Anne. Hayır, bot alırız. Öyle gidelim. Sonra öyle yüze yüze gideriz. Tamam mı?
Yaklaşık.
Ne? Elini tutmadan hallederiz.
Bak yerde zaten pembelikler var, görebilirsiniz. Bak kayayı görüyor musunuz şuraları pembe hep.
Hı? Bak. İnandım.
İnandın mı?
Hı.
Atla. Atla. Ben bu kayalıkların üzerinden yürüyorum.
Bak görüyor musun? Şunların altı hep pembe.
Onlara dikkat et ve odaklan ol.
Espri oradan geliyor.
Anne. Anne. Kayalıkların dikkatini ver. Onlara odaklan.
Gel, anca şuradan gidelim.
Çok değişik bir yer.
Şimdi bak ben Ben atım, sen kale. Tamam mı? Bak ben çaprazda çapraz. Benim ben.